Bir bakış iki gülüşe tavlandım Ben hava giderken
Hmm. Merhaba. Nasılsınız?
Merhaba.
Şöyle birkaç tane sizi çektim ben. Evet.
Ha, teşekkür ederiz.
Ücretsiz bir şekilde çekiyorum. Sokak fotoğrafçısıyım. İzniniz olursa paylaşabilir miyim sayfamda? Sayfama bakabilirsiniz.
Bilemedim yani sen karar ver. Sen karar ver bana fark etmez. Benim için de fark etmez. Okey. Paylaşabilirsin.
Paylaşabilir miyim? Bir tane daha çeksem olur mu?
Ay bir daha geri yürümeyelim ya. Ben yürüyemeyeceğim.
Ya burada kalın. Tamam. Ben yürüyorum. Çok güzel.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Çok iyi. İstediğinizi paylaşabilirsiniz.
İstediğinizi paylaşabilirsiniz. Biz de bakarız.
İsterseniz atabilirim size.
Takip edelim biz de.
Biz de takip edelim.
Olur.
Şunu resme çeksem yeterli.
Aynen resmi çek.
Eşim şu.
İsimler neydi?
Melisa.
Bengü bende.
Benim de Ümit. Çok memnun oldum. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.
Bir bakış iki gülüşe tavlan.